Merhabalar, ben Bilgin Metin. Boğaziçi Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemlerinde öğretim üyesiyim. Siber güvenlik alanında çalışmalarım var. Aksigorta ile beraber yaptığımız bu çalışmada KOBİ'ler için önemli siber güvenlik başlıklarını inceleyeceğiz. Günümüzde siber saldırılar üretim kesintilerine sebep olabiliyor. Bir fabrikada üretimin durması demek maddi kayıpla eşdeğer. Diğer taraftan bir siber saldırı olduğu zaman önemli veriler dışarıya sızabiliyor. Eğer sızan veriler kişisel verilerse şirket cezalarla karşılaşabiliyor. Onun ötesinde bir siber saldırı geldiği zaman şirket güven kaybına, itibar kaybına da uğrayabiliyor. Bu sebeple siber güvenlik kurumların göz önüne alması gereken önemli bir işletme riski. Bilgi güvenliği bir şirketteki tüm bilgilerin güvenliğinden sorumlu bir terimdir. Siber güvenliğe geldiğimiz zaman ise dijital bilgilerin güvenliğinin korunmasını anlıyoruz. Günümüzde şirketlerde her şey dijital ortama aktarılıyor. Dijital dönüşüm çağında yaşıyoruz. Bu yüzden baktığımız zaman siber güvenlik bilgi güvenliğinden daha önemli gibi görülebiliyor. Halbuki siz herhangi bir yazıyı bir kağıda yazdığınız zaman bu bilgi güvenliğinin konusuyken bunun bir fotoğrafını çekip dijital ortama aktardığınız zaman ya da bunu alıp bir bulut ortamına yüklediğiniz zaman siber güvenliğin sorumlu alanına giriyor. Bu yüzden şirketler için hem siber güvenlik hem bilgi güvenliği iki önemli kavramdır. Bilgi güvenliğinin üç ana ilkesi kesintisizlik, gizlilik ve bütünlüktür. Bunu aklımızda tutabilmek için KGB kısaltmasını kullanabiliriz. Kesintisizlik herhangi bir şekilde sadece yetkili kişilerin istediği anda o veriye ulaşabilmesini kapsar. Gizlilik ise ancak yetkili kişilerin gerekli bilgilere ulaşabilmesini ve bütünlük ise ancak yetkili kişilerin veri üzerinde değişiklik yapabilmesini önemli kılar. Bu üç başlıktan bazıları daha önemli olabilir. Mesela bir üniversite ortamında öğrencilerin notları gizli değildir ama bir öğrencinin yetkisiz bir şekilde not değiştirmesi kabul edilemez bir olaydır. Bunun gibi bir Ar-Ge kuruluşu için gizlilik diğer başlıklardan bir adım öndedir. Ya da bir online satış yapan site için kesintisizlik çok daha önemli olacaktır. Dolayısıyla bir şirketin güvenliğini sağlamak demek bu kesintisiz gizlilik ve bütünlük başlıklarının göz önüne alınmasını gerektirir.
Günümüzde hepimiz birer siber hedefiz. Bunun en basit sebebi arama motorları. Arama motorları internet üzerindeki her türlü veriyi tarayıp bulabiliyor. Çok basit bir şekilde yapacağımız TC kimlik numarası ve PDF gibi bir arama Google üzerinde, internet üzerinde çok çok sayıda kişisel verileri önümüze serecektir. Diğer önemli bir başlık ise internetteki Shodan dediğimiz nesnelerin internetiyle ilgili olan arama motorları. Bugün Shodan dediğimiz arama motoruna girdiğiniz zaman internete bağlı tüm nesneleri tek bir yerde bulabilirsiniz. Mesela internete açık kameraların bir listesiyle karşılaşabilir. Genelde network cihazlarında default parolalar admin ve admin'dir. Dolayısıyla admin, admin kullanıcı adı ve parolasıyla girilebilen cihazları bulabilir ve herhangi bir evin içerisindeki kameraya erişebilir, olanları seyredebilirsiniz. Aynı şekilde bu bizim başımıza da gelebilir. İnternete bağlı herhangi bir nesneyi Shodan'da bulmak mümkün. Dolayısıyla artık siber saldırganlar hiçbir hedef gözetmeden herhangi bir yere bağlanıp oradaki gizli bilgilere erişebiliyorlar. Diğer önemli bir nokta ise çalınan parolalar. Biz belli bir siteye üye olduğumuz zaman parolamızı o sitenin web yöneticisine emanet ediyoruz. O şirkete emanet ediyoruz. O şirket bir siber saldırıya uğradığı zaman oradaki parolamız ifşa oluyor. Ve aynı parolayı her yerde kullanma alışkanlığımız varsa saldırganlar bu parolamızla bizim sosyal medya hesabımıza, şirketimizdeki e-posta hesabımıza birçok yere giriş yapmayı deniyorlar ve bazen başarılı da olabiliyorlar. Bu yüzden her sitede farklı parolalar kullanmak son derece önemli. Karmaşık bir parola seçimi son derece önemli. Büyük harf, küçük harf, rakam ve karakterden oluşan güçlü bir parola seçmeliyiz. İkinci önemli konu ise her sitede farklı bir parola kullanmanın önemi. Bunun için parola yöneticileri de kullanılabilir. Böylece tek bir sitenin parolasının ifşa olması diğer web sitelerini, sosyal medya hesaplarımızı etkilemeyecektir.
Burada çok basit temel ilkelere dikkat etmek gerekiyor. Bilgisayarlarımızın ve akıllı telefonlarımızın güncel tutulması son derece önemli. İş yerlerinde genelde antivirüs yazılımlarını kullanıyoruz. Ama evimizdeki bilgisayarlarda antivirüs yazılımları yüklü mü? Ya da evimizdeki bilgisayarda lisanssız kullanılan programlar var mı? İnternet üzerinden download edilip çalışan programlar çoğu zaman arka kapılar içerebiliyorlar. Ve ev bilgisayarlarının iş amaçlı kullanılması büyük sıkıntılara yol açabiliyor. Aynı şekilde uzaktan çalışırken güvenli bir internet bağlantısına sahip olmak son derece önemli. Sosyal medya ve bulut hesaplarımızın güvenliğini sağlamamız keza son derece önemli olacaktır. Ve herhangi bir mesaj geldiği zaman SMS mesajı olabilir, elektronik posta olabilir. Acaba bu gerçekten karşı taraftan mı geldi? Bundan emin olmalıyız. Ofis ortamında çalışırken sen bana böyle bir mesaj yolladın mı diye sormak son derece kolay olabilirken uzaktan evden çalışmada teyit almak bazen zor olabiliyor. Bunlar da uzaktan çalışmanın zorlukları. Cihazlarımızı güncel tutmak en kolay siber güvenlik önlemidir. Çünkü cihaz üreticileri sürekli olarak herhangi bir siber güvenlik açığı olduğu zaman, bir zafiyet olduğu zaman güncellemeler yayınlarlar ve bu zafiyetleri giderirler. iPhone kullanıyorsak bir güncelleme çıktığı zaman bunu yüklemek ya da Android işletim sistemde bir telefon kullanıyorsak güncellemeleri zamanında yüklemek son derece önemli. Bilgisayarlarımıza gelince güncel bir işletim sistemi kullanmalıyız. Mesela Windows 7 işletim sistemi artık Microsoft tarafından desteklenmiyor ve güvenlik güncellemeleri de artık yayınlanmıyor. Eğer şirketimizde Windows 7 işletim sistemde bilgisayarlar varsa ya da Windows Server 2008 versiyonlu bilgisayarlar varsa, sunucular varsa bunları güncellemeli, yeni versiyona yükseltmeliyiz. Başka bir örnekte Microsoft Office 2010 programı olacaktır. Onun da desteği şu an durdurulmuş durumda ve daha üst Office yazılımlarına güncellemek, yükseltmek gerekiyor. Özetle cihazlarımızı güncel tutmak en basit ve en etkili siber güvenlik önlemidir.
Az önce güncellemelerin öneminden bahsetmiştim. Kullandığımız video konferans programlarını güncel tutmak da son derece önemli. Video konferans programları özellikle pandemi döneminde çok yaygın kullanıldıkları için bunlara yönelik saldırılar da çok fazla oluyor. Dolayısıyla üreticiler sürekli yeni güncellemeler yayımlıyorlar. Bu yüzden bu programların güncelliğine özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Bir video konferans programı kullanırken biz karşımızdaki kişilerle dosya paylaşımında bulunabiliriz. Kurumlar genellikle elektronik posta üzerinden bir dosya paylaşımı olduğu zaman gerekli önlemleri alabilirler. Ama video konferans programları üzerinden yapılacak dosya transferleri şirketin koruması alanı dışında çıkıyor olabilir. Bu yüzden video konferans programları ile dosya paylaşımı yaparken son derece dikkatli olmalı, o ortamdan gelen dosyaları açmamalı, elektronik posta olarak gönderilmelerini istemeliyiz. İkinci bir önemli konu da bekleme odası özelliğidir. Biz herhangi bir video konferansı için bir çağrı oluşturup bunu karşımızdaki kişilere gönderdiğimizde mutlaka bekleme odası özelliği aktif olmalı. İnsanlar bekleme odasına geldiği zaman onları video konferansa kabul etmeliyiz. Aksi takdirde davetsiz misafirler bizim görüşmemize dahil olabilirler ve uygunsuz davranışlarda bulunabilirler. Bu da video konferans programlarında dikkat edilecek önemli hususlardan bir tanesidir. Eskiden zararlı yazılımlara virüs deyip geçiyorduk. Halbuki günümüzde bunları yaptıkları davranışlara göre kategorilere ayırıyoruz. Virüsler kendilerini programlara ekleyen kod parçacıklarıdır. Ve siz aktif hale getirmedikçe bir zararda da bulunmazlar. Diğer taraftan bilgisayarlarımıza giren worm dediğimiz, solucan dediğimiz zararlara baktığımız zaman bilgisayarımıza girer girmez başka bilgisayarlara sıçramaya, kendilerini yaymaya çalışırlar. Bu şirket açısından çok kritik olabilir. Etkilenen tek bir bilgisayar bile diğer tüm bilgisayarlara bu solucan dediğimiz zararlıyı bulaştırabilir. Diğer bir kategori ise casus yazılımlardır. Spyware olarak da adlandırılırlar. Bunlar bilgisayarımızdaki gizli bilgileri dışarı sızdırabilirler. Mesela yazdığımız tuş bilgilerini dışarıya sızdırırlar. Böylece parolalarımızı kapabilirler. Yazdığımız mesajların dışarı sızmasına sebep olabilirler.
Truva atı adı verilen zararlı yazılımlar da mevcuttur. Bu zararlı yazılım ise adını Truva efsanesinden alır. Orada malum Truva şehrinin güçlü duvarları aşılamaz ve Spartalılar şehrin duvarları önüne bir at bırakırlar hediye olarak. Sonra Truvalılar bu atı içeri aldıkları zaman atın içerisindeki askerler şehrin kapılarını açarlar ve Truva düşer. Bunun gibi masum olarak gördüğümüz bazı programları biz bilgisayarımıza yükleriz. Bunlar bilgisayarımızda bazı arka kapılar açarlar ve hackerlar da bu arka kapıları kullanarak bilgisayarımıza ulaşabilirler. O yüzden Truva atları da en tehlikeli zararlı yazılım grubunda yer alır. Günümüzdeki en tehlikeli yazılım gruplarından birisi, zararlı yazılımlardan bir tanesi ise fidye yazılımlarıdır. Diğer adıyla ransomware. Bunlar bilgisayarlardaki tüm bilgilerin şifrelenmesine sebep olurlar. Bitcoin üzerinden fidye talebinde bulunurlar. Bu şekilde maddi zarara sebep olurlar. Bu zararlı yazılımlardan kurtulmanın en önemli yollarından bir tanesi de düzenli olarak yedek almaktır. Tüm bilgisayarlarınızdaki önemli veriler şifrelendiği zaman böylece backup yedeklemenizden geriye dönebilir, verilerinizi kurtarabilirsiniz. İki çeşit antivirüs yazılımı olduğunu söyleyebiliriz. Bir kişisel antivirüs yazılımları. Bunlar bilgisayarımıza yüklediğimiz antivirüs yazılımlarıdır. Bireysel amaçlı kullanılır. Diğer ise kurumsal antivirüs yazılımlarıdır. Bizim kurumsal antivirüs yazılımından beklentilerimiz daha yüksektir. Her şeyden önce merkezi olarak bir yönetimi vardır. Ve çalışanlar bilgisayarlarından isteseler de bu antivirüs yazılımını kaldıramazlar ya da antivirüs yazılımını durduramazlar. Herhangi bir kullanıcıda bir virüs olduğu zaman, bilgisayara zararlı bir yazılım girdiği zaman bize bir elektronik posta gelir ve böylece kurumumuzu tehdit eden zararlı yazılımdan haberdar oluruz. Bunların diğer bir özelliği ise aylık olarak raporlamaları vardır. Böylece zararlı yazılımlar kurumumuzu ne şekilde tehdit ediyor, bunu en iyi şekilde görebiliriz. Evden çalışmaya geçtiğimiz zaman evdeki ortak bilgisayarın birçok kişi tarafından kullanıldığını gördük. Mesela evdeki çocuk burada oyun oynuyor, derslerini yapıyor, derslerini takip ediyor. Evdeki anne ya da baba iş yerine bağlanıyor, oradaki işlerini yapmaya çalışıyorlar. Böyle ortak kullanılan bilgisayarlardaki yüklenen programlar normalden çok daha önemli hale geliyor.
Çünkü o bilgisayara yüklenen lisanssız bir program, zararlı arka kapı içeren bir program, anne baba iş yerine bağlandığı zaman bir zafiyet oluşturabiliyor. Bu yüzden ortak kullanılan bilgisayarların güvenliğine ekstra önem vermek gerekiyor. O makinelerde mutlaka antivirüs olması gerekiyor. Ya da o bilgisayarları sadece ve sadece lisanslı programların yüklenmesini temin etmek gerekiyor. Aynı şekilde cep telefonlarımızda da Android ya da iPhone fark etmez. Sadece yetkili kütüphanelerden program yüklemek gerekiyor. Eğer bir iPhone'umuz varsa Apple App Store'dan ya da Android kullanıyorsak Google Play Store'dan programları yüklemek gerekiyor. Bunlardan farklı kaynaklardan programlar yüklediğimiz zaman telefonumuzun da güvenliğini tehlikeye atarız. Burada Google Play Store'a girdiğimiz zaman da benzer isimli sahte programları bilgisayarımıza yükleme riskiyle karşı karşıyayız. Bu yüzden herhangi bir uygulamayı yüklemezden önce onun puanına bakmak, kaç kişinin kullandığına bakmak ve erişim haklarını kontrol etmek son derece önemli. Veri günümüzdeki en değerli şey olarak kabul ediliyor. Veri yeni petroldür gibi sözleri de internette yaygın olarak görüyoruz. Bu sebeple telefonumuza yükleyeceğimiz uygulamalar bizden gereğinden çok daha fazla kişisel veri topluyor olabilir. Mesela telefonumuza bir adım sayar uygulaması yüklüyoruz ve dikkat etmezsek görüyoruz ki bizim SMS mesajlarımızı okuyabiliyor, arkadaş listelerimize erişebiliyor, bizim çağrılarımızı görebiliyor. Bu yüzden herhangi bir uygulamayı telefonumuza yüklerken hangi erişim hakları var, nelere erişiyor bunu kontrol etmeli ve daha az kişisel verilere erişen programları tercih etmeliyiz. Şirketlerde bilgi işlem çalışanları kurumları için tüm güvenlik önlemini almakta. Çalışanlar güvenli bir ortamda işlerini görmekte. Halbuki ev ortamından çalışmaya başladığımız zaman internet bağlantısının güvenliği son derece önemli olmakta. Evlerde genelde modem cihazları üzerinden internete bağlanabilmekte. Ve bu modem cihazlarının içerdiği zafiyetler büyük önem taşımakta. İnternetteki çeşitli forumlara baktığımız zaman zafiyeti olan modemlerin bir listesini görebilirsiniz. Bu zafiyeti olan modemler yüzünden siber korsanlar evinizdeki modeme erişim sağlayabilir, oradaki ayarları değiştirebilir. Böylece siz herhangi bir web sitesine bağlandığınız zaman sizin sahte bir siteye yönlenmenizi sağlayabilirler. Evlerdeki modemler genelde bir problem olmadığı takdirde çok uzun süre kullanılmaktadır. Bu yüzden bunlara yazılım güncellemesi yapmak, yazılım güncellemesi yapmak için de internet servis sağlayıcıya gerekirse telefon etmek, nasıl güncelleme yapabilirim diye, ya da eğer uzun süre kullanılıyorsa yeni bir cihaza geçiş yapmak iyi bir yöntem olabilir. Diğer taraftan evimizdeki modemimizin kablosuz bağlantısının Wi-Fi parolasını güçlü tutmak, aynı şekilde evimizdeki modemin yönetim panelinin giriş parolasını default paroladan değiştirmek ve evlerimizdeki modem cihazlarında WPS dediğimiz bir özellik vardır. Bu özellik sayesinde dışarıdan herhangi bir cihazı Wi-Fi'ye bağlayacağımız zaman bir düğmeye basarak parola girmeden kolaylıkla erişim sağlayabiliriz. Bu özelliği kapatmak son derece önemli. Çünkü bu özellik açık olduğu zaman siber korsanlar da bizim kablosuz ağımıza kolaylıkla erişim sağlayabiliyor. Bu gibi temel güvenlik noktalarına dikkat edersek evimizden güvenli bir şekilde şirketimize bağlantı kurabiliriz. Tabii ki bu bağlantı VPN üzerinden olması gerekecektir. Bugün sosyal medya hesaplarımızın güvenliğinde ya da bulut uygulamalarının güvenliğinde sadece parolaya güvenemeyiz. Nasıl ki bir bankaya erişim yaparken parolamızı girdikten sonra bir SMS doğrulaması alıyorsak, ki biz buna çift aşamalı kimlik doğrulaması diyoruz. Bu korumayı sosyal medya hesaplarımız için ve elektronik posta hesaplarımız için de kullanmalıyız. Uzaktan çalışırken aynı ofiste olmamanın handikaplarını yaşıyoruz. Çünkü mesajlarımız için teyit almamız zor olabiliyor. Evden çalışırken size acil bir mesaj gelirse, önemli bir belgeyi ya da önemli bir bilgiyi göndermeniz istenirse, şüpheli bir durumla karşılaşırsanız mutlaka telefonla arayarak bir teyit isteyin. Diğer taraftan herhangi bir elektronik posta geldiği zaman ve orada erişmeniz gereken bir link varsa bilgisayarınızın mouse'unu o linkin üzerine getirerek aslında o linkin sizi nereye yönlendireceğini görebilirsiniz. Bu sebeple ev ortamında çalışırken elektronik haberleşme ortamlarının dikkatli kullanılması çok daha önemli hale geliyor.
Kurumsal hayatta bilgilerimizin yedekleri bilgi işlem personeli tarafından alınmaktadır. Fakat ev ortamına geldiğimiz zaman çalışanların bu yedekleri almaları son derece önemli oluyor. Ev ortamında harici diskler üzerine, USB bellekler üzerine bu backup'lar alınabilir. Yedekleme bittikten sonra mutlaka yedekleme cihazı bilgisayardan çıkartılmalıdır. Çünkü fidye yazılımı gibi zararlı yazılımlar bilgisayardaki tüm verileri şifrelerken bilgisayara bağlı olan harici diskleri de şifrelemektedirler. Böylece yedekleme amaçlı bilgisayarınıza taktığınız cihazların da şifrelenmesi tehlikesiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Kurumsal hayatta uzaktan çalışma artık bir gerçek haline aldı. Ve uzaktan çalışırken o bilgisayarlardaki bilgilerin güvenliğinden emin olmalıyız. Eğer şirketler çalışanlarına bir dizüstü bilgisayar veriyorsa bu durumda onların güvenliği kurumsal olarak sağlanabiliyor. Ama evlerdeki bilgisayarlar iş amaçlı kullanılıyorsa oradaki şirketle ilgili bilgiler, kişisel bilgiler mutlaka şifrelenmelidir. Bunun için en basit şekilde ofis programlarının parola fonksiyonları ya da veri sıkıştırma programlarının şifreleme özellikleri kullanılabilir. Kurumların öncelikle iş stratejileriyle bilgi teknolojisi stratejilerini uyumlu hale getirmesi gerekiyor. Ortaya çıkan birçok siber güvenlik sorunu bu uyumsuzluk neticesinde çıkıyor. Kurumlar yeni bir yazılım tercih edecekleri zaman bu eski sistemle uyumlu mu? Ya da kullanıcılar buna alışabilecek mi? Bu gibi konuları da göz önüne almaları gerekiyor. Dolayısıyla bilgi teknolojileri ile işletme teknolojilerini, bunların stratejilerini uyumlu hale getirirsek en iyi yaklaşımda bulunmuş oluruz. Diğer bir konu ise risklerin azaltılması. Siber güvenliğe mutlaka bir risk yaklaşımı içerisinde bulunulması gerekiyor. Son olarak uyumluluk. Yani bir enerji şirketiyseniz ISO 27001 bilgi güvenliği yönetim standardını sağlamanız beklenir sizden. Ya da Türkiye'deki tüm kurumların Kişisel Verileri Koruma Kanunu'na uyumlu hale gelmesi gerekiyor. Şirketler bu üç noktayı göz önüne alarak çalışmalarını sürdürmelidirler.
Burada alınacak önlemleri biz 3 gruba ayırıyoruz. Bunlardan ilki önleyici tedbirler. Burada kurumların sızma testleri yaptırması, böylece siber korsanlar saldırmazdan evvel gerekli tedbirleri alıp o zafiyetleri kapatması önemli bir önleyici tedbirdir. Onun ötesinde antivirüs yazılımları kullanılması, güvenlik duvarı gibi sistemlerin kullanılması yine önleyici tedbirler grubunda incelenir. Daha sonra gelecek önemli tedbir grubu ise kurtarıcı tedbirlerdir. Bunlar başında ise yedekleme gelir. Kurumların düzenli olarak yedekleme alması, hatta ve hatta aldıkları yedeklerin de yedeklerini alması son derece önemlidir. Bugün fidye yazılımı saldırıları, ransomware saldırıları kurumları etkilediği zaman görüyoruz ki yedekleri dahi şifreleme saldırısına uğrayabiliyor. Bu yüzden yedeklerini ayrıca aldıktan sonra bunları sistemden ayırarak güvenli bir şekilde saklamaları son derece önemlidir. Böylece olası bir şifreleme saldırısı, fidye saldırısı olduğu zaman bu yedeklerin yedekleri kurtarılacak ve şirket için çok önemli olacaktır. Bir sonraki tedbirler ise tespit edici tedbirlerdir. Şu an dünyada baktığımız zaman siber saldırıların fark edilme süresi 180 gün civarındadır. Bu batı ülkelerine doğru gittikçe daha azalmakta. Diğer taraftan doğuya doğru gittiğimizde, Orta Doğu'ya doğru ilerlediğimizde daha da artabilmektedir. Siber saldırganlar bir sisteme girdikleri zaman hemen zarar vermemekte, beklemekte, en kritik alanda yüklü bir para transferi yapılacağı zaman mesela ya da önemli bir tatil olacaksa en doğru anda siber saldırıyı gerçekleştirmekteler. Bu yüzden tespit edici tedbirler ile sistemimizi sürekli gözlemlememiz, bazı anormallikler olursa onları tespit etmemiz, siber saldırganların sistemimize olup olmadığını öğrenecek önlemler almamız son derece önemlidir. KOBİ'lerin risk yönetimi 3 seviyeli olarak düşünülmelidir. Bunlar operasyonel seviye, proje seviyesi ve stratejik seviyedir. Operasyonel seviyede uygun bir zamanda bir salgın sebebiyle personelin bulunmaması örnek olarak verilebilir.
Proje yönetimi seviyesinde şirketlerde çok çeşitli projeler yapılmaktadır ve bu projelerin mümkün olduğunca anlaşılır ve basit tutulması ileride ortaya çıkabilecek riskleri önemli ölçüde azaltacaktır. Stratejik düzeye geldiğimiz zaman iş hedefleriyle ve stratejileriyle bilgi sistemleri stratejilerinin uyumlu hale getirilmemesinin sonuçlarıyla karşılaşıyoruz. Bu üç bakış açısıyla riske yaklaşılırsa en doğru adımlar atılabilecektir. Aksigorta İşbirliği ile bugün KOBİ'ler için önemli siber güvenlik başlıklarına değinmeye çalıştık. Özellikle pandeminin etkilediği ülkemizde uzaktan nasıl güvenli çalışılır konusuna başlıklar açtık. Bu konularda daha detaylı bilgilere erişmek için Aksigorta Dijital Güvenlik Platformu'na kayıt yaptırabilir, çevrim içi canlı eğitimlere katılabilir, güncel blog yazılarını okuyabilirsiniz.